Panik ataktan bahsedeceğim size. Panik atakla ilgili iki tane video çektim. E, bu üçüncüsü. Önceki videoları da izlemenizi öneririm. Şimdi panik atak bir anda e, kalbin çarpmaya başlıyor ve nefesin yetmiyor. E, galiba ölüyorum diyorsun. Ama sonra doktora gidiyorsun. E, E K G, kan testleri, e, belki M R tomografi, e, holterler, efor testleri e, ve doktor hepsi temiz diyor. Sen benden daha iyisin diyor. Ve sana şu cümleyi söylüyor. Belki bunlar strese bağlı olabilir veya e, bu panik atak olabilir diyor. İşte o andan itibaren kendini biraz yalnız hissediyorsun. E, kendini tuhaf hissediyorsun. Ne olduğunu sen bile anlayamıyorsun. E, işte ben bugün biraz bu panik atağı anlatmaya çalışacağım. E, bugün panik atağın e, görünmeyen yüzünü konuşmaya çalışacağım. E, ve en önemlisi e, belki de e, gerçekten işe yarayan yolları. E, seanslarda işte on üç yılın e, verdiği tecrübeyle yıllardır uyguladığım teknikleri biraz anlatacağım. Tabii verdiğim bu teknikler seni tamamen iyileştirmeyecek. Biraz olsa bir nebze katkı sağlayacak. E, tamamen iyileşme için benden destek almanı öneririm. Genelde dört beş seansta çözüyoruz. Panik atak tam olarak nedir? Panik atak aslında bir yanlış alarmdır. E, beyin gerçek bir tehlike algılıyor ama ortada aslında e, gerçekten de bir tehlike yok. E, bu yüzden beden e, sanki canını kurtaracakmış gibi bir tepki veriyor. E, kalbin hızlanıyor, küt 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 küt. Nefesin kısalıyor ya da nefesin daralıyor. Eller titriyor, baş dönüyor, mide bulantısı, sanki mideye bir şey girmiş ya da buraya öküz oturmuş gibi. Beden savaşa hazırlanıyor kısacası. Ama aslında ortada düşman yok. Bu yüzden panik atağı yaşayan biri kendini çıldırıyor gibi de hissedebiliyor. Yani acaba deliriyor muyum gibi. Aslında çıldırmıyorsun, delirmiyorsun. Sadece beynin seni korumaya çalışıyor ama bunu birazcık da abartarak yapıyor. Peki neden hep aniden geliyor? Şimdi panik atak genellikle bir anda geliyor. Hiçbir şey yokken, aniden. İşte otobüste, markette, evde, trafikte, yani öyle geliyor ki bazen yatağında bile seni yakalıyor. Bazen bir misafirlikte bile sen gayet rahat, mutlu bir andayken bile seni yakalayabiliyor. Çünkü tetikleyiciler bu anlamda gerçekten Her zaman bilinçli olmayabiliyor. Ee, bazen sadece bir düşünce, bazen bir koku ya da bir e, hafif çarpıntı başlatıyor. Sen farkında olmadan. Beynin o hissi geçmiş bir e, tehlikeyle, gerçekten e, ge- geçmişte yaşadığın bir travmayla eşleştiriyor. E, ve işte hikaye, alarm çalıyor. Tüm bu süreç belki iki saniyede oluyor. Ve sen o anda sadece şunu düşünüyorsun. Bir şeyler ters gidiyor. Ya ölürsem, ya kalp krizi geçirirsem, ya bayılırsam, ya kimse bana yardım etmezse, ya ambulans yetişmezse, ya e, bütün böyle bir ya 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 yalar ve panik hali. Bütün bu panik hali seni e, acil bölümüne götürüyor ya da artık e, bununla evet seni öldürmediğini düşünüyorsun, artık anlıyorsun ama bununla başa çıkamıyorsun. Peki en sık e, olan düşünce tuzakları neler? En yaygın düşünce tuzağı şu. Bu hissi bastırmam lazım. Aslında e, bastırma, bastırdıkça da daha da büyüyor. Kaçtıkça daha çok seni kovalıyor. E, belki de panik atağı yönetmenin ilk adımı budur. E, ona izin vermek. Ona biraz izin ver. E, evet kulağa biraz belki garip geliyor olabilir ama şunu düşün. E, dalgalardan kaçmak mümkün olmayabilir. E, ama e, sörf yapmayı e, öğrenebilirsin. E, panik atağın geldiğinde ona direnmek yerine e, lütfen şunu söyle. Tamam, buradasın e, ama e, geçeceğini biliyorum. İşte bu cümle belki döngüyü kırabilir. Dediğim gibi yani belki bu söylediğim şeyler tam manasıyla e, seni gerçekten de iyileştirmeyebilir, işe yaramayabilir. E, bunun için gerçek manada bir profesyonel destek almak lazım. Ama dediğim gibi bir nebze de olsa bir katkı. Peki etkili olan yöntemler neler? Şöyle bir yöntem e, düşünüyorum, e, söyleyeyim. E, öncelikle maruz kalma çalışması. Kaçındığın yerlere bir bak. Yavaş yavaş oraya doğru git. Ne bileyim trafik, asansör, A V M. E, bedenin e, panik olmadan da orada e, kalabileceğini göster aslında. Ve bunu öğrenmeli bedenin. E, dört yedi sekiz e, kuralı e, nefes egzersizi. dört saniye nefes alıyorsun. yedi saniye tutuyorsun. sekiz saniyede de yavaş yavaş veriyorsun. Bunu üç kez yapman gerçekten bu anlamda e, seni e, beynin e, bir tehlike olmadığını e, sinyalini veriyor. Beyin tehlike yok sinyali aldığında birazcık daha rahatlıyor.
Düşünceni sorgula. Hani mesela ya kalp krizi geçirirsem ya bayılırsam düşüncesine daha önce bayıldım mı sorusuyla yanıt verebilirsin. Daha önce kalp krizi geçirdim mi sorusuna böyle bir cevap verebilirsin. Gerçek ve varsayım arasındaki farkı beynin anlamaya başlıyor. Peki bu hikaye ne zaman bitiyor? Danışanlarımın en çok sorduğu soru bu. Ne zaman bitiyor bu arkadaş? Ee, tam olarak ne zaman geçecek? Doğru teknikleri sabırla ve tekrarla tekrar tekrar uygulayan e, davranış danışanlarım e, çoğu da gerçekten e, bir iyileşme sürecine giriyor. Bu bir süreç. Ama en önemlisi şu. E, şunu bilmeni istiyorum. Panik atak seni öldürmez, merak etme. Ama hayat kaliteni çalabilir. Hayat kaliteni, hayat kaliteni de çalıyor da gerçekten. E, bununla beraber de sen bunu geri alabilirsin. Bu mümkün. E, eğer bu videoda e, kendinden bir parça bulduysan, yalnız olmadığını e, öğrendiysen, bildiysen gerçekten e, bu bile bir katkıdır. E, bu anlattıklarım tabii ki on üç yıldır e, seanslarda uyguladığım e, süreçlerden bir kesit. Tabii bunları, bunlar belki de çoğu yerde bulabilirsin yani. Bu dediğim gibi hikayeyi iyileştirmiyor. Dilersen yorumlara kendi deneyimini yaz. Ee, bir e, bak, e, birazcık belki diğerlerine de katkı olur. Bu videoyu paylaş. Birinin hayatına dokunabilir. E, ve lütfen unutma. E, korkudan kaçmak yerine korkunun elini tutarsan belki de artık o seni kovalamayacak. E, görüşmek üzere. Abone olmayı, takipte kalmayı unutma. E, her zaman yanındayım. Her zaman desteğe hazırım. E, küçük bir katkı sağlayalım dedik.